Başkan şu şeyleri de, şu yaprağı da bak. Şurada da var. Şurada yanıma gel. Evet kıymetli dostlar, yine Sakarya bölgesinde Mehmet abimin en fazla derdi olan hastalıktan bahsedeceğiz. Kancalı kurt. Kıymetli dostlar, kancalı kurt bizim fındık çiftçimizin en büyük derdi. Ama ne yazık ki bazı dertleri biz yine dertle üzerine gidiyoruz. Çözüm noktasıyla gitmiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu ağacımızın bu hale gelmesi, bakın bu hale gelmesi bizim kendi elimizde. Buyurun, biz motorla kesmişiz Mehmet Bey.
Evet.
Şimdi biz burada suçlu aramıyoruz. Biz sonuçtan sebebe doğru gidiyoruz. Bizim buradaki yegane uğraşı verdiğimiz boyut bu. Nedir? Sonuçtan sebebe. Biz sonuç sebepleri bulamazsak biz sonuçlar üzerinde debelenip dururuz. Bu neden oldu? Hangi ilacı atsak da bunu öldürürüz? Doğru mu?
Doğru.
Hangi ilacı atsak? Ya ölmez, ölmez. Sen burada iki tanesini öldürdün, dört tanesi burada toprağın altında yatıyor. Doğru mu?
Doğru.
Geçen yıl biz bunu yaşadık. Adam zehirleyici ilaç kullanmış. Fındık ocağını biz kaldırdık. Yeni dikmiş fındık ocağını kaldırdık. Çarşamba Ovası'nda. Burası Sakarya mesela. Mesela değil, gerçek Sakarya'nın işte Karasu ilçesine bağlı bir köydeyim. Şimdi arkadaşlar, bu çürüdüğü zaman, bu yumuşak dokuya geldiği zaman kancalı kurt bunu çok seviyor. Zaten bitki o kancalı kurdu kendi doğuruyor. Bak, kendi tarafından üretiliyor. Bugün ben ormanda, ben köylü çocuğum her şeyden önce. Kestane ağaçlarının çürümüş o yatağında, çürümüş toprağındaki ağaç, yani fosil hale gelmiş, humat hale gelmiş yerde böyle çocukken onu kurcalardık, parmak gibi beyaz kurtlar çıkardı. Doğru mu? Ya biz daha uzağa gitmeyelim yani. Ben şimdi Amerika'yı niye keşfedeyim şimdi? Amerika keşfedilmiş. Şimdi kıymetli dostum, bilerek bilmeyerek teknolojiyi kullanmış. Teknoloji kullanırken biz eksik kullanıyoruz.
Ya elimizde bir tane bitki dezenfektanı ürünler kullanmamız gerekiyor. Doğal. Kestiğin yere onu spreyleyeceksin. Aynı zamanda o hızarımızın, o motorlu testereli hızarımızın şerit yağsını madeni yağ değil de organik yağ kullanacağız. Ki ama arkadaşlar 20 lirayı veriyor, 70-80 lirayı vermeyi ar ediyor. Ar ettiğimiz zaman da ister istemez bu tür sonuçlar geliyor. Ama Mehmet Bey'i ben tenzih ederim. Mehmet Bey 20 liranın 100 liranın hesabını yapmıyor. Hani bu olayı birileri açıklayamadığı için Mehmet Bey'e, doğru mu Mehmet Bey?
Benim çok bilgim yok.
Bilgisi olmadığı için bunu yapıyor. Yani nedir bu ağaç keser, nedir bu motor dal keser. Mehmet Bey işi kolaylaştırmak için bunu yaptı. Ama Mehmet Bey az önce bana dedi ki, ve de Mehmet Bey onu, o durumu dersen iyi olur.
Neyi?
Az önce dedin ya ocakları sökeceğim, başka şey dikeceğim.
Ha tabii ben buradaki orayı söküp Bolu fındığından dikmek istiyorum tek dal üzerine yani.
Ama şunu söyleyeyim, güzel Bolu tek gövdeli fındık.
Tek gövde, evet.
Tek gövdeli fındığı dikmen güzel. Ancak hocam biz Türk çiftçisi olarak daha çalı modelinin beslemesini bilmiyoruz. Biliyor muyuz?
Yok.
Az önceden beri 20 dakika, 50 dakikadan beri sizinle konuşuyorum değil mi? Şurada ne öğrendin?
En azından ben bilmiyorum. Başkaları bilmiş olabilir.
Bilmediğini öğrendin değil mi?
Evet. Ben bilmiyordum, biliyorum zaten.
<laughs> Evet, biliyorum zannediyor. Değerli arkadaşlar, kimseyi burada germe, kimseyi işte bilmediğini ortaya koyma olay peşinde değiliz. Biz diyoruz ki arkadaşım, yanlış dal kesiminden dolayı kancalı kurdumuza zemin hazırlıyoruz. Kancalı kurt tabi bitkimizde kancalı kurtla mücadele ederken o kökleri, işte bir tane kök kalmış burada. Diğer ince kökler, ana kökler gitmiş, kılcal kökler gitmiş. Bu üzerinde bulunan şu dalı besleyemiyor. Dalı besleyemediği zaman da kancalı kurt oluşuyor. Çünkü savunma gücü azaldı bitkinin. Kancalı kurt oldu. Yani dal kurdu oldu. Altta kancalı kurt var, üstte dal kurdu var. Var mı yok mu?
Var.
İkisi de var. Allah'ın izniyle söz veriyorum. Bu yıl %50'sini gelecek yılda sıfıra düşüreceğiz. 2 yılda senin bu işi çözeceğiz.
İnşallah.
Bir de arkadaşım işte şu anda evin bahçesindeyim. Yine canım sıkıldı. Asıl enerji burada arkadaşlar. İşte bizim fındığımızın, bitkimizin en güzel enerjisi. Bu humat haline gelmiş abi.
Bak burası öyle. Bu
O olmuş be.
olmuş abi, olmuş. Şimdi bu bayağı olmuş. Bayağı olmuş. Sen bunu üzerine toprakla kapatıyorsun. Bu toprağın içinde de şey yapabilirsin. Elbette ki biraz daha fermentasyon olması lazımdı ama sen burada çadırı üzerine örtmek suretiyle bu içinde kuru kalmış. Orada o hata. Sandviç besleme işlemini bu toprağa çok yarayacak Mehmet Bey. Bu toprağa çok yarayacak. Onu da belirteyim. Arkadaşlar bugün ayın 5'i sanırım. 5.
4.
4 mü? He, 4. Dün yoldan geldik ya, onun için karıştırdık. Arkadaşlar yine söyleyeyim. Üzerine basarak söylüyorum. Fındığımız yaprak bayağı açmış. Bu yağlı palaz, doğru mu? Giresun yağlı palazı.
Öyledir herhalde. Bilmiyorum.
Hop, tamam bu. <laughs> Değerli arkadaşlar bayağı açmış. Böyle fındığı açan arkadaşlara burada sesleniyorum. Mutlaka mutlaka önlem alsınlar. Tabii bizim ürünü kullanan arkadaşlarda o stres olmayacak. Eğer tahmin ettiğimiz gibi kış mevsimi ve soğuk hava geçişleri özel günler var. Koca karı soğukları gibi efendim şeyler gibi. Bak daha önceki ben çalışmalarımdan size burada belirteyim. Bir şu ana baba takvimimiz var Mehmet Bey. Bir de ben size hatırlatmak istiyorum. Yani kimseyi de korku pompalamak istemiyorum ama gerçek olan burada bazı şeyler var. Bak mesela Mehmet Bey, senin toprağında eğer kireç olsaydı bu türlü bir olay olacaktı. Senin toprağında kireç yok. Bak görüyor musun? Şurayı görün arkadaşlar. Bak bu benim düz olan arazilerde, kireçli toprakta olan durum. Mesela senin şu tür olaylar senin bu bahçende yok. Şöyle kardeşlenme hiç yok senin şeyde. Gördün mü gözenekleri? 1'e 3, 1'e 4 gelişmeleri. Bir tane değil mesela. Onlarca var burada. Bak şurada onlarca var. Bunlar kıymetli çiftçilerimizin bize gönderdiği değerli resimler. Bir de ben size çok güzel bir görselim daha vardı. Onu paylaşacağım ama nereye koyduk? Arkadaş aradığımız zaman bulamıyoruz ya. Halil Bey de bunu özel yere koymamış. Cezalayacağım onu. Neyse ben o koca karı soğuklarını göstereceğim. Güzel bir dalda samul vardı. Çok yüksek özellikte. Bunu bir dahaki sefere inşallah bulduğumuz zaman sizinle paylaşacağım. Bu önümüzdeki Mart ayı önemli.
Mart'ın 9'u koca karı soğukların başladığı dönem arkadaşlar. Burayı eğer göz ardı etmezsek çok iyi olur. Bu Mehmet Bey, hava sıcaklığı önümüzdeki günlerde artacak. Bugün 4 Mart. Rumi hesaba göre Mart 9'u yani 9 günlüyken önemsiyorlar. İşte o zaman hava geçişleri var. Burada zaten yazıyor Mehmet abi o şeyin içerisinde.
Orada.
Burada yazıyor arkadaşlar.
Orada şunun arkası.
Heh, şurada abi bak. Koca karı soğukları Mart ayının 22'sine falan tekabül ediyor. Bir de burada Nisan ayının bu dönemlerinde işte Albur 5'i falan var. Bunlar eski ana baba takviminden elde ettiğimiz değerler. Mutlaka ve mutlaka bunları ben önemsiyorum. Ama sen benim ürünü bugünlerde kullanırsan Allah'ın izniyle bu Mart 9'una fişek gibi sağlam olacak şeyi. Meyve tutumumuz, meyve doğumu soğuktan etkilenmeyecek. Onu bir önceki videoda da böyle yüzeyden geçtim. Burada size kök hastalığını ve bugünün de önemini size zikretmeye çalıştım arkadaşlar. Çalışmalarımız bütün çiftçilere hayırlı olsun. Mehmet Bey bize inandığı için Mehmet Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun abi.